Atacağızın neyi?
Berinaka.
Ee, sabah kaçta geldiniz buraya?
Yedide.
yedide geldiniz.
Evet.
Şu an saat on ikiye gelip batırın neredeyse.
Evet. Evet.
E, dört beş saattir ekmek pişiriyorsunuz.
Evet.
Yorulmanız mı?
Evet, muhtarımıza sağ olsun. Allah razı olsun. Her sene yapıyor katmer şenliğini şeyini.
Siz çalışmaya razısınız. Yeter ki muhtar şölen yapsın.
Evet, evet. Evet.
Evet.
Evet, biz muhtara yardımcıyız. Yardım yapıyoruz yani elimizden geldiği kadar.
Çok sağ ol, var ol. Mu ee, evde muhtarın hanım sözü geçiyor, hanımının sözü mü geçiyor?
Hepsinin geçiyidir ya.
Muhtarın hanımı daha dedi oluyor diyorlar. Aslı var mı?
Onu bilemezdir şimdi bir şey diyeyim.
Ya benim babam da muhtardı. Benim anam da muhtar karısıydı. Oradan bilirim. Ç- tarlada, bahçede, ekmeğin başında genç gördük mü seviniyoruz. Çünkü bu kültür öyle devam edecek. Adın ne?
Sude amcacığım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben katmerimizi yağlıyorum.
Tereyağını.
Evet, aynen. Ha, halis mulis tereyağımız.
Yörenin, buranın tereyağı.
Evet.
Peki bu yaşta çalışmayı, üretmeyi, insanları doyurmayı seviyor mu?
Sevmez miyim amca? Ben yedirmeyi içirmeyi seven bir insanım.
Şimdiki kızlar öğlene kadar yatıyor. Bırak misafire, kendine bile bakamar.
Ya şimdiki nesil öyle. Biz eskiden kalmayız. Biraz biz anamızdan babamızdan böyle öğrendik.
Sizi ananız babanız iyi mi yetiştirdi?
Tabii.
Bu e, eskiden ana baba çocuğunu yetiştirirdi. Her şeyi öğretirdi.
Evet.
Senin anacığın da herhalde kursaklı.
Annem.
Sen de kursaklısın.
Evet.
Öğreniyorsun her şeyi.
Evet, ben yedi yaşında öğrendim ekmek çevirmeyi.
Yedi yaşında.
Evet.
E, e, ekin biçmesini, sığır sağmasını erkenden anandan babandan evvel mi kalkıyorsun, sonra mı kalkıyorsun?
Bir yaparım, yaparım. Elimden geldiği kadar yaparım. Ya bizde evveli kalkılma, sonra kalkılma olmaz. Hepimiz kalkarız, el birlik oluruz.
Evet.
Her, her işe el birlik yaparız biz.
El birlik çalışırsınız.
Evet. Biz çalışmayı severiz.
Evet. Böyle bir kızımızın olması büyük şans değerli izleyiciler. Bu kültürü yaşayacak. Aba senin adın ne?
Benim adım Vayde.
Sabah kaçta geldin?
Yedide.
yedide.
Evet.
E, dört beş saattir çalışıyorsunuz bu yaşta. Yaş kaç?
Yaşı sormayalım. Sevgiyle, saygıyla çalışıyoruz. Gelen misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz.
E.
Memnun etmeye çalışıyoruz.
Şimdi mu-
Köyümüzün şerefidir.
muhtarın hanımı mı daha kuvvetli senin için, muhtar mı?
Biraz hanımlar kuvvetli olur.
Öyle mi?
Evet. Evde olduğu için.
Evde olduğu için.
Dışarıyı bilmem.
Dışarı, evin içinde kadının dediği olmalı değil mi?
Evet.
Erkek sokakta dediği olsun da evin içinde kadın ne derse olmalı. E, muhtarın sözü mü geçiyor evde, hanımının mı?
Orayı çok detaylı bilmem de hanımın sözü biraz daha geçerlidir yani.
Açık fazla geçiyor değil mi?
Hı. Sonra hanımlar koyup gidiyor.
Öyle mi?
Evet, ondan korkuyoruz. Teşekkür, teşekkür ederiz.
Ha, bir de o var. Bir de hanımlar sözü geçmese bırak dönüveriyor mu?
Evet. Gidiyor adam üç.
Aa, yuvayı kurtarmak için kadının dediğini tutacaksın.
Evet.
Derler ki eskiler, bir evde olursan dekiş ne kavga olur ne çekiş değil mi?
Evet.
Kolay gelsin. Hoş geldin.
Ramazan hoş geldin.
Antalya Kaş Gürsu muhtarımızla beraberiz değerli izleyiciler. Yıllardır Yörük şöleni, doğal ürünler şöleni yapıyor. Köyünün ürünlerini tanıtıyor. Neler tanıtıyorsunuz? Neler var köyünüzde ürün olarak?
Şimdi efendim hoş geldiniz diyorum. Ramazan abi önce bizim köyün tayini meşhur zaten. Tahin, pekmez, nar, nerdek, zeytin bunları tanıtım yapıyoruz.
Nerdek?
Hem kendi köylülerimizle beraber böyle bir şenliğe başvurduk. Kendi şeyimizle yapıyoruz bu şenliği.
Ee, kaç yıldır yapıyorsun?
Dört yıldır yapıyorum.
Dört yıldır yapıyorum.
Evet.
İnsanlar akın akın ısım akraba bir araya geliyor.
Evet, evet. Akın akın herkes bir araya geliyor zaten bu şenlikte.
Ee, yük katımala sarılır diye. Yükün hemen hemen hepsi sende sayılır.
Yükün yüzde sekseni bizde.
Öyle galıba baktığın zaman bu adam bu işi yapar diyorlar.
Aynen. Aynen, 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 aynen.
Masrafı da çeker.
Aynen, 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 aynen.
Onun evin varını yoğunu bu işler harcattı geçiyor mu?
Aynen. Bir yıllık kazancımızı harcayıp geçeceğiz bir günde.
E, e, evde çocuklar ne diyor?
<laughs> Aynen. Çocuklar da devam diyor arkamızda olmayınca nasıl yapacağız?
Evet. E,
Kadın vardır, rezil de der, vezir de der. Ben vezir edebilmişim, şükür. <laughs>
ulan arkanda bir dağ var ya.
Aynen, aynen, aynen.
E, evde açık senin sözün fazla geçiyormuş herhalde.
Yani öyle demeyelim de anlaşma diyelim.
Anlaşma diyelim.
Anlaşma diyelim.
Uyumlu.
Aynen.
Uyumluyuz.
Şimdi bir köyde e, susamdan tayin yapmayı, nardan nerdek yapmayı, üzümden bekmez yapmayı, sütten yoğurt yapmayı herkes bilir mi?
Bilir.
Bu köyün kadınları çalışkan mıdır, maharetli midir?
Çalışkandır. Köylü dediğin zaman elbette çalışkandır. Çiftçi dediğin zaman elbette çalışkandır.
Üretendir.
Üretendir. Apartmanda oturan insan çiftçi üretmese ne yiyecek?
Siz ömrünüzü şehirlere doyurmaya harca adamışsınız ya.
Aynen öyle.
Of! Efir efirden eser.
Yolda yollarında kaldım yalnız.